Grabuna filminin çekimleri Çamlıca'da devam ediyor. Bugün Saros Biniciliğin düzenlediği bir organizasyon vardı ve burada film ekibiyle birlikte Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu da bizlerle birlikte e, Saros Binicilik e, tesislerinde etkinlik sonrasında bizler de film ve filme katkılarından dolayı Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nun görüşlerini sizlere aktaracağız. İlk önce röportajlarımıza filmimizin senaristi, aynı zamanda Keşanlı hemşerimiz Ergin Kılıkçı Er'le başlayalım diyoruz. Ve çekimlerin yaklaşık bir haftaya yakın bir süre oldu. Set nasıl gidiyor?
Evet, öncelikle sizin de ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ee, burada bugün gene bu organizasyonda da e, sağ olsun belediye başkanımız da ziyaret etti. Ee, onun destekleri çok büyük bu projede, e, Grabuna filminde. Gene Saros Binicilik bizi ekip olarak kahvaltıya davet etti. E, bugün repo günümüz. Buradayız. E, filmimizi yarıladık aşağı yukarı. E, değil mi Atıf Bey? Evet. Uygulayıcı yapımcımız Atıf Bey. E, güzel gidiyor her şey. Mutluyum. Çok mutluyum burada olmak. E, buranın çocuğu olup yani bu projenin hayata geçmesi benim için çok kıymetli. Ama e, tekrar tekrar söyleyeceğim, hep de söylüyorum. Sayın Başkanımız hep bana destek olmuştur. Çünkü bu işler kolay değil. Ben mutluyum.
Bu film setinde aslında çok ilginç bir durum da var. Yapımcımız Alper Bey'in de yolu Keşan'dan geçti. Kendisi burada da görev yaptı. Ee, hani Keşanlıların Keşan'da buluştuğu noktada sizin özellikle katkılarınız çok büyük. Ee, başkanım neler hissediyorsunuz Keşan tanıtımında e, yer alacak böyle bir film adına?
Evet, katkılardan dolayı Keşan Belediyesi'ne teşekkür edelim ama e, asıl teşekkürü sanatçılarımıza, Ergin kardeşimize teşekkür ediyoruz. Biz destek veriyoruz. Yani hakkını vermek lazım. E, buradaki bu filmin başından beri on beş yirmi günlük hikayesi yok sadece. Düşünceleri var, uygulaması var. Biz sadece yanlarında oluyoruz. Bu destek böyle destek. Manevi destek, maddi destek, onların başarısına bizim katkımız olması vesilesi bizleri mutlu ediyor. Bölgemizde bu filmin e, e, icra edilmesi daha da memnuniyet veriyor. Müteşekkiriz ekibe. Ekonominin, dünya ekonomisinin sarsıldığı bu dönemde depremin olduğu, koronavirüsten yeni çıkmışız. Bir film setinin oluşturulması artık kolay değil. O yüzden bu ruh, bu heyecanı gördük bu arkadaşlarımızda. Ergin arkadaşımın da kardeşimin de yıllardır tanırım. Çamlıca evladı, Keşan evladı, bölgenin e, sanatçısı. Biz destek vermeyeceğiz de kim destek verecek? Ee, burada Grabuna özel bir başlık filme dökmemiz lazım. Geçmişe bir eser bırakmamız lazım. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Müzemizdeki çekilmesi, tarihi bin dokuz yüz altmış yetmiş sanıyorum yıllarını anlatması, Grabuna'nın Balkan kökenli, Balkan ruhunu, geri dönüşünü yeni nesile, dijital nesile anlatmak, bu ruhu yaşatmak en güzel miras. Başka nasıl bir miras olabilir? Bu yüzden bizim sadece belediye değil, tüm kurum kuruluşlar, özel şirketler, Ben burada Saros Biniciliğe de teşekkür ediyorum. Bir mola noktasında bir küçük omuz bile onların dinlenmesini, filmin daha iyi çekilmesi, daha moralli, motivasyonlu çekilmesi anlamına gelen molaya sahip çıkması bile bizi memnun ediyor. Yani şehrimizin buna fark etmesi lazım. Bana göre yapılanlar az. Daha daha değerlenmesi lazım. Bir şehir marka olacaksa eserleriyle, değerleriyle marka olmalı. E, coğrafi işaretleriyle, tarihiyle, kültürüyle, sporuyla, e, girişimcisiyle marka olmalı. Yoksa şehir güzelliğiyle, çiçeğiyle, böceği tamam, doğa güzelliği tamam ama bunun dışında başka değerler ve markalaşma yolundaki başka e, anlamlı e, kavramlar da var. İşte bunlardan biri eser. Yani elle tutulmuyor, görünmüyor belki ama hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir dönem yaşıyoruz ki yüzyılları geride bırakıyoruz. Şimdi biz Türkiye'de ikinci yüzyıldaki dijital döneme, dijital Z kuşağı deniliyor adını. Onu anlatmak için söyledim. Yeni nesile e, bunu bırakmamız için bu eserlerin e, su yüzüne çıkması lazım. Onu da başaran bu ekibimize, herkese teşekkür ediyorum. Tüm sanatçılarımıza ayırmayacağım. Hepsi çok kıymetli. Hepsi gözümüzün nuru. Gözümüzün nuru gibi bakmamız lazım. Misafir odalarımızı, yemek odalarımızı açmamız lazım. Belediye elinden geleni yapıyor. Ama ben gözlerin içine bakamıyorum sanatçılarımızın, Ergin'in. Az yaptığımı düşünüyorum zaman ilerledikçe. Gördüm ki çok güzel bir esere imza atmışlar. Ben farkında değilmişim meğerse. Ben de fark ediyorum. Bunun e, heyecanını daha da arttırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ee, Başkanım, sizin bir sözünüz vardı. Keşan kültür ve spor kenti olacak. Sanırım bu yapılan çalışmalar ve destekleriniz de buna istinaden de. Bunun dışında Keşan'a kültür ve katkısı olması açısından bu kadar ünlü ismi ve sanatçıyı bir arada yakalamışken siz çünkü e, değişik sürprizlere her an imza atan bir isimsiniz. E, muhtemelen ilerleyen dönemler içinde kültür anlamında e, Keşan'ın sürprizleri olacak mı?
Ya sürprizlerimiz olmalı, şöyle olmalı. Eskiyen bir e, yaşam tarzı var. Bizim de Trakya'nın Balkan ruhunu, Balkan heyecanını, köy yaşamımızı, adetlerimizi, geleneklerimizi, yemeklerimizi, gastronomimizi, doğamızı, kültürümüzü anlatan çok malzeme var Trakya'da. Çok Keşan'da malzeme var. Yani bir konuda bir roman kültürümüz bile bir başlı başına değer. Bir köy kültürümüz başlı başına değer. Yani elbise, kıyafet, müzik kültürümüzü anlatamam. Trakya müzikleri o kadar çok var ki yani yarış var dünyada. Artık ülkeler yarışmıyor, köyler yarışıyor. Niye gidiyorsunuz Şirince'ye? Şirince diyor bana gel diyor. Ya İzmir demiyor, Şirince bile bana gel diyor. Dünya bana gel diyor. O zaman Keşan niye bana gel demesin? Şurada İzzetiye'miz var. Şu işte bulunduğumuz yer, şurada değil, içindeyiz. Ve tesadüf oldu İzzetiye. Evet. Bakın Türkiye'de mahallenin içinde bir köy hiçbir yerde yoktur. Şehrin içinde, bunu açık söylüyorum. Bir şehrin içinde köy yaşamı.
Hiçbir yerde yoktur. Köyler ayrıdır. Bizde köyümüz bizim şehrimizin içinde. İşte kültür ve spor noktasında İstanbul iki saat. Gel hafta sonu İzzetiye'ye kampanyası full evleri doldurur pansiyonculukta. İşte bunlara değer katmamız lazım. Spora, bilince, şu Türkiye'nin en iyi oksijen deposu burada ama biz anlatamamışız. Kaz Dağlar demişiz. Ölçüm yaptık. En iyi oksijen depomuz bizim Koru Dağlar. En iyi oksijen depomuz. Ölçümlerde bu çıkıyor, Türkiye'nin en iyisi. O yüzden e, değerlerimizi e, ekonomiye, değerlerimizi tanıtıma, değerlerimizi geleceğe taşımak için bu güzel projeleri desteklememiz gerekiyor. Yerel yönetimler bu işin manşetidir. Yerel yönetimler bu işin başlığıdır. Yerel yönetimler olmazsa e, şehirde e, şehir uyuşuk olur. Yerel yönetimler her şeyin yanında olmalıdır diye eklemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Ee, şimdi biz mikrofonumuzu günün e, ev sahiplerine uzatalım istiyoruz.
Evet e, ve burada e, çok güzel bir şey var. Kadın girişimciler e, işin başında.
Merhabalar.
Şöyle ifade edeyim. Ee, geçmiş atalarımıza sari, yıllar, yıllara sari atalarımız der ki hanımlarına bir hat hediye eden, at, at hediye eden hanımlarının ömürlerinin uzadığını ifade edermiş. Biz de hanımlarımıza çiftlik açtık. Ömürleri bol olsun. Velhasıl kelam. Öncelikle basınımızın değerli güzide arkadaşları, kıymetli belediye riyaset makamımızın kıymetli başkanı ve kamuoyuna mal olmuş kıymetli e, mümtaz şahsiyetler, değerli basın mensuplarımız, sanatçı arkadaşlarımız, çiftliğimize öncelikle şeref verdiniz diyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii başkanımızın da ifade ettiği gibi biz bu demografik yapının birer parçalarıyız. Kültürümüzde, sanatımızda, müziğimizde, sporumuzla hep beraber bir lokomotif halinde bu kültüre, bu sanata, bu müziğe sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Geçmiş yıllara dediğim gibi yine yıllara sahip burada Keşan'ımızı gurur noktasına taşıyan e, nice sanatçılarımız Hülya Koçyiğit gibi, Fatma Girik gibi İpsala'da e, bu, buraları tanıtma babında birçok e, Sultaniçe'de hakeza.
Hı hı. Sultan İlçe'de çekilen Kurbağalar filmi gibi.
E, dolayısıyla şimdi Engin, Ergin kardeşimiz de Keşanlı arkadaşım, çocukluk arkadaşımızın böyle bir e, mutluluk kaynağını ön plana çıkartması ve Keşan'ımızı tanıtacak şekilde bu filmi buraya yansıtması bizleri mutlu ve mutmain etti. Huzurlarınızda Sayın Ergin arkadaşıma, kardeşime, belediyemizin riyaset makamı kıymetli başkanımıza de çok teşekkür ediyorum. Ben şahsen, şahsen konuşuyorum. Yapmış olduğu Keşan'a yatırımlar, projeler gurur verici. Bizler bu dünyada faniyiz ve bakiyiz. Çoluk çocuklarımıza ve geleceğimize bir miras bırakmak istiyorsak bugün sanat camiamıza, bugün kültürümüze, bugün müziğimize, bugün insanlığa değer katma adına insanlığımıza sahip çıkacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demiştir? Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda da ahlaklısını severim. Biz gençliğimize hem ahlakı, sanatımızla hem zekiliği, sporumuzla kanalize etmek zorundayız. Bize düşen bireysel iş adamları olarak vazifemiz, temel vazifemiz budur. Gençlik, gençlik, gençlik diyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Bizleri de basın vesilesiyle E, bu güzel mutluluğu harmanlayıp ekran e, karşısına taşıyan izleyicilerimize de buradan e, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizleri huşu ile izledikleri için.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. İzleyenlere de buradan destekleri, hep destekliyorlar, hep yazıyorlar sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.
Her şey Trakya için, her şey ülkemiz için.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Ay ışığı bu gece doğmadı pencereme. Ölüm belki olur da ne dur çektim zulüm bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım?